İlk bölümünden bu yana zirveden inmeyen muhteşem 5 koca sezonu geride bırakan efsane dizi Kuruluş Osman da yeni sezona merhaba demeye hazırlanıyor. Burak Özçivit'i başrolünde izlediğimiz dizide 6. sezon için nefesler tutuldu.
Destur Osman Bey! Yol nereyedir? Kızıl Elma'yadır. Menzil neredir? Şehadetedir. Vuslat kimedir? Vatanadır. Vatan neredir? Cümle cihandır.
Yeni sezon hazırlıklarının başladığı Kuruluş Osman için geçtiğimiz günlerde bir okuma provası gerçekleştirildi. 5 sezondur birbirinden değerli oyuncuya ev sahipliği yapan Kuruluş Osman, kadrosuna kattığı yeni oyuncuların da katılımıyla gerçekleştirdiği okuma provasıyla bu sezonun da çok renkli geçeceğinin sinyallerini verdi.